Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin ikinci ünitesiyle karşınızdayım arkadaşlar. YouTube'un kodlama kanalına hoş geldiniz. Edebiyatı bütün sınıf düzeylerinde biliyorsunuz ki kodluyoruz. Aklınızdan hiç çıkmayacak şekilde. Bugün artık Türk halk hikayelerinin bölümlerindeyiz ve yazılınızda da muhtemelen bu bölümler gelecek ama bunlar aklımızda nasıl kalacak? Gelin birlikte kodlayarak öğrenelim. Birinci bölüm fasıl bölümü. Henüz aslında burada anlatıcı olaylara geçmeden, yani asıl olaya bakın, aklınızda böyle kalsın. Fasıl asıl, fasıl asıl, asıl olaya geçmeden önce eğer ki anlatıcı burada biraz tekerlemelerden, biraz şiirsel ifadelerden bahsediyorsa buna fasıl bölümü diyoruz arkadaşlar. Henüz asıl konuya geçmeden önceki bölümdür. Ve ikinci bölüm döşeme. Aklımızda şöyle kalsın mı? Döşeme koltuklar vardır değil mi? Mesela bir tane döşeme koltuk, bir başka döşeme koltuk. O zaman şöyle kalsın döşeme. Döşemede henüz konuya geçmiyoruz. Olayları anlatmadığımız, ancak o olayları yaşayan karakterleri ya da olayın geçtiği mekanı tasvir ettiğimiz bir bölümdür. O yüzden döşeme, yani o mekandaki koltukları ne yapıyorsunuz? Orada tasvir ediyorsunuz. Yani gözünüzde canlandırmış oluyorsunuz. Bu oldukça önemli. Fasıl dedik, asıl, sonra döşeme, sonra üçüncüsü ne? Üçüncüsü asıl konu. Yani esas konuya geçtiğiniz bölüm olacak artık arkadaşlar. Burada daha çok olayları ve kişileri anlatmış olacaksınız asıl konu bölümünüzle. Ve bir diğeri nedir? Sonuç dua bölümü. Halk hikayelerinde genellikle mutsuz sonla biter hikayeler. Ancak mutlu sonla biten bir hikaye vardır ki o da Aşık Garip hikayesidir. Bir tek Aşık Garip mutlu sonla bitiyor. Ve Aşık Garip hikayesinde şunu bilmenizi istiyorum. Burada Aşık Garip'te diğerlerinden farkının bu olduğunu ve bir aşk hikayesi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Eğer ki burada genel olarak vuslat vardır. Yani o kavuşma, genelde o vuslat duygusu daha öbür dünyaya kalır ancak bazen çok nadir de olsa mutlu sonlarla da bitebilir. Bu mutlu sonla bittiği zaman ne diyeceğiz? O bölüme de duvak kapama bölümü diyeceğiz arkadaşlar, tamam mı? Sonuç dua bölümünde duvak kapama artık şey gibi düşünün, iki kişi evleniyor, duanı kapadı. Demek ki duanı kapadığına göre mutlu bir son görmüş oluyorsunuz değil mi? Bunu söyleyebilirsiniz. Peki sonra son bölümde efsaneler. Biliyorsunuz ki halk hikayelerinde efsanelere de yer veriliyor. Özellikle olağanüstü olayları da görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Peki halk hikayelerinin kaynakları neler olabilir? Türk kaynaklı olabilir mesela ya da Hint, İran kaynaklı olabilir ya da Arap kaynaklı olabilir. Bu şekilde belli kaynaklara dayanabilir. Yani Leyla ile Mecnun olabilir, Ferhat ile Şirin olabilir Tahir ile Zühre olabilir. Bu gibi çeşitli kaynaklara da halk hikayeleri dayanır diyoruz. Ve destandan halk hikayeciliğine geçişin en önemli örneğinin de Dede Korkut hikayeleri olduğunu unutmuyoruz. Çünkü biz zaten Dede Korkut'u bir önceki dersimizde çok detaylı bir şekilde hatırlarsanız da kodlamıştık. Ve destandan halk hikayeciliğine geçişin önemli bir örneğini oluşturduğu aklımızdan hiç çıkmasın diyorum. Evet, Mesnevi ve Mesnevi'nin bölümleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Mesnevi ne demektir? Aslında günümüzdeki uzun hikayenin karşılığıdır. Ve Mesnevi demek beyitlerin kendi içinde kafiyeli olması demektir. Mesela A, A, B, B, C, C şeklinde kendi içinde kafiyeli olması anlamına gelir. Bizim edebiyatımızda Fuzuli, Mevlana, Nabi mesnevileriyle ünlüdür. Peki Mesnevi'nin bölümleri soru getirebilir mi hocam? Elbette getirebilir. Hepsini şöyle detaylıca bir görelim. İlki dibace. Bakın dibace dediğimde Mesnevi'nin ön sözüdür. Size içerik verip bu nedir diye sorabilir ya da dibace ne demek diye sorabilir. Dibace Mesnevi'nin ön sözüdür. İkincisi tevhid. Kelimenin köküne inelim mi? Ezber yapmayalım hadi. V, H, D, vahdet. Vahdet bir demektir. Allah'ın varlığını, birliğini anlatır. Ve üçüncüsü münacat. Allah'a yalvarma, yakarışı görürsünüz. Ve naat, peygamber sevgisi anlatılır. Miraciye, Hazreti Muhammed'in miraca yükselişi değil mi? O Burak isimli ata binip miraca yükselişini anlatır. Miraç hadisesini bize anlatır. Ve arkadaşlar Methi Çihari Yari Güzin, dört halifeye övgüdür artık burada. Dört halife övülür. Methiye kimi övecekseniz o Mesnevi'de onun övgüsünü barındırmış olur. Ve buradan Mesnevi'yi eğer ki siz Mesnevi'nin asıl konusunu vermek istiyorsanız, yani o Mesnevi'de ne anlatılıyor, asıl konu nedir bunu vermek istiyorsanız bunu da Ağzı Dastan bölümünde vermiş olursunuz. Bu da oldukça önemlidir. Peki bunun dışında hocam, bunun dışında son bölümümüz hatimedir. Kur'an'ı hatmetmekten aklımda kalabilir mi? Bence kalır. Siz Kur'an-ı Kerim'i hatmettiyseniz artık hepsini okudunuz anlamına gelir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i bitirdiniz, hatim ettiniz. O zaman artık Mesnevi'yi de nihayete erdirdiniz, bitirdiniz anlamına gelir hatime bölümü. Peki bölümlerini gördük hocam. Biraz daha özellik konuşalım mı? Türk Edebiyatı'nda Mesnevi'yi konuşalım mı? Elbette konuşalım. Eğer ki 5 tane Mesnevisi varsa bir sanatçının ona hamse sahibi diyoruz arkadaşlar. Ali Şir Nevai, Taşlıcalı Yahya hamse sahibi sanatçılara örnek verilebilir. Peki bizim edebiyatımızda ilk Mesnevi hangisiydi? Bir kodlamamız vardı. Bir kodlamayı da birlikte bir hatırlayalım.
Hangisiydi? Harikasınız. Yusuf Has Hacip. Neydi kodlama? Bir tekerlemeyi kodlama yapmıştık değil mi? Al şu Kutadgu Bilig'i Yusuf Has Hacip'e götür. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'i Kutadgu Bilikletmem derse Yusuf Has Hacip'ten Kutadgu Bilig'i Tabgaç Buğra Han'a al da getir. Evet, Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına geliyordu. Yusuf Has Hacip tarafından yazılıp Tabgaç Buğra Han'a sunulmuştu. Dedik ya işte o tekerlemede olduğu gibi Tabgaç Buğra Han'a al da getir dedik ve Türk Edebiyatı'ndaki ilk mesnevi oldu. Bunun dışında hocam Mevlana arkadaşlar. Mevlana zaten mesnevileriyle tanınıyor. Ve Mesnevi dediğimiz zaman ondan bir ders alma, öğüt çıkarma da görmüş oluyoruz. Yine Şeyhi, Harname, Şeyhi'ye Tokuzdar köyünün tımarı veriliyor biliyorsunuz ki ve o tımarı almaya giderken yolda eşkıyalar tarafından önü kesiliyor. Bir güzel dövülüyor Şeyhi ve bunun üzerine Harname'yi yazıyor. Har eşek demek ve böyle tatlı sert eleştiriyor. Yani orada bir öğüt ve eleştiri de görmüş oluyorsunuz. Bunun dışında Nabi yine Mesnevi'de ünlü. Neden? Çünkü çocuklarından hareketle gençliğe örnekler verir Nabi. Nabi'nin hayriyesi değil mi? Nabi Hayriye. Oğlunun adı Ebul Hayr çünkü. Oğlu Ebul Hayr'dan hareketle ne yapar? Örnekler verir ve oğlu Ebul Hayr'dan hareketle ne yapar? Dönem gençliğine seslenir. Ve Fuzuli, Bengübade değil mi Fuzuli'nin ya da Leyla ve Mecnun Mesnevisi de bizim edebiyatımızda önemli mesneviler arasındadır diyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci üniteyi de yine böyle bölüm bölüm işleyeceğiz. Bir sonraki bölümde gelecek. Peki siz yazılıda nereye kadar sorumlusunuz? Bu bizim için önemli. Ve dil bilgisinden nereye kadar sorumlusunuz? Yazım kurallarını ve fiilimsileri işledik mi? Onları normalde ben yazın anlattım arkadaşlar. Yani 21 günlük kampımda bulabilirsiniz. Ama yine size ayrı bir şekilde de çekeceğim. Ama önden çalışmak istiyorum hocam derseniz konularımız zaten aynı. Kitaplarımızda bütün uygulamalarıyla fiilimsilere, HKŞ tekniğimiz var meşhur biliyorsunuz ki. K artı K tekniğimiz var yazım kurallarında. Hepsini örnek vere vere açıklamış olduk. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı ama ders bitmeden günün sorusu elbette gelecek biliyorsunuz ki. Gelsin bir sorumuz bakalım. Ton balığı nasıl yazılır? Gelsin cevaplar aşağıya ama K artı K tekniğimizi lütfen ama lütfen kullanalım. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.